Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok kolay, çok güzel bir model yapacağız. Modelimi Nako Elite Baby'nin böyle yeşil bir ipiyle yapacağım. Kodunu göstereceğim şurada. Durdurup bakabilirsiniz. Modelim için ben şişime biraz ilmek yaptım. Ee, bu benim için yeterli. İlmek katsayım yedi ve yedinin katları artı dört tane de e, ilmek yapacağız. E, şişlerim üç buçuk numara. Modelin hemen ben yapım aşamasına geçeceğim. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı çevrenize paylaşırsanız, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok güzel ve ciddi destekler arkadaşlar. Evet, şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Lastik yapmayacağım. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örerek alayım şöyle, lastik olmadığı için. İpi kendimden tarafa alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. Beş tane ilmek düz öreceğim. Bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıyorum. İki tane ilmek ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. Beş tane ilmek düz örüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. iki ters, beş düz. iki ters, beş düz olarak birinci sırayı tamamlıyorum. Son iki tane ilmeğimi de ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli birinci sırada tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada da iki tane düz, beş tane ters. bir, iki, üç, dört ve beş. iki tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. beş tane ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Son kalan iki ilmeğimi yine düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modeli ikinci sırada bitirdim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Buraya dikkat edelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters olarak yine örüyorum.
Önümde beş tane düz ilmeğim var. İki tanesini eğer ilmekleriniz sağa bakıyorsa doğrudur. Eğer ilmekleriniz sola bakıyorsa sağa bakacak şekilde düzeltin lütfen. İki ilmeğe birlikte batıp ikisinden bir düz ilmek çıkarıyorum. Yani kesmiş oldum. Bir ilmek arttırdım. Şişimin başına bu şekilde aldım. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir tane ilmek arttırdım. Yani şişimin başına doladım. İlmeklerimi sola doğru çeviriyorum. Yani sola bakacak şekilde çevirdim, düzelttim. İkisine birden soldan girip bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Arada iki tane ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Tekrar beş tane düz ilmeğime geldim. İlmeklerim sağa bakıyor. İkisine birlikte batıyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek arttırdım. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek daha arttırdım. İki ilmeğimin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Yani burada beş ilmeğimi yeniden tamamlamış oldum. Ara ilmeğim iki tane ters, onları örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli üçüncü sırada tamamladım. Dördüncü sıraya geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Beş tane ters örüyorum. Bir, iki, üç, dört ve beş. İki tane düz örüyorum. Beş tane ters örüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modeli dördüncü sırada tamamladım. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Burada iki tane ilmeğimi şöyle sola bakacak şekilde düzeltiyorum. İkisine birden soldan girdim. Bir düz ilmek çıkardım. Bakın tersin biriyle düzün birini bu şekilde sağa doğru kestim. Bir ilmek arttırdım. Üç tane düz örüyorum. Bir, iki, üç. Burada da bir ilmek arttırıyorum. Şimdi bunları da böyle sağa doğru keseceğim ama şu ters olan ilmeğimi şöyle düzelteyim. Ben bunun bir tanesini örmeden alıp bir tane düz örüyorum ve örmeden aldığımı ördüğüm ilmeğin boynundan geçiriyorum. Daha güzel böyle açılıyor arkadaşlar.
Tekrar bir tane ters bir düz ilmeğim var. Yönlerini sola bakacak şekilde düzeltiyorum. İkisini birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. Üç tane düz örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum. Bu düz ilmeğimi örmeden aldım. Bu ilmeğimin yönünü düzeltip bir düz örüyorum ve örmeden aldığım ilmeği onun boynundan geçiriyorum. Kenarda bir tane ters ilmeğim kaldı, onu ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin beşinci sıra ön yüzündeyim. Modelim iyice ortaya çıkmaya başladı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz ilmek var. Sıra sonuna kadar tüm ilmekler ters olacak. Sadece sıra sonunda bir tane tersim olacak. Tıpkı bunun gibi. Modelimin arka yüzünde tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Son bir ilmeğim kaldı düz, kenar ilmeğimi de ters aldım. Evet, modelimi bir kez kurmuş oldum. E, modelim tabii bir kere kurulduğunda çok belli olmuyor ama ilerledikçe belli oluyor. İlk başta ne yaptıysak aynı şekilde örmeye devam ederek e, bu şekilde ilerletebilirsiniz örgünüzü. Modelim daha büyük bir parçada şu şekilde görünüyor. Şöyle güzel böyle kalpler gibi ya da lale gibi bir görüntüsü var. Çok şık, çok güzel bir model. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda çok güzel olur. Özellikle bluzlarda ve yeleklerde çok daha güzel olur. Bana göre yetişkin örgüsü buna uygundur. Çocuk yeleklerinde ben pek tercih etmem ama belki siz örmek istersiniz, örersiniz. Dediğim gibi çok güzel, çok şahane, çok kolay ve görüntüsü de çok ağır bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Videolarımı çevrenizde paylaşırsanız çok güzel bir destek olur benim için. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.